Evet arkadaşlar, bugünkü vlogumuza da hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz şimdi bugün size otelimize giriş yaptık. Otelimizi tanıtayım. Odamızı göstereyim. Nasıl bir odada kalıyoruz. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? Biz bayıldık kızımla. Hemen yerleşmeden önce dedim ki bir görelim. Göstereyim, çekimimi başlatayım. Ondan sonra bavullarımızı açarız. Sonra da işte işlerimize, güçlerimize koşmaya başlarız. Hadi şimdi bir oda turu yapalım. Kapıdan şöyle bir giriş yaptığımızda odamız bu şekilde arkadaşlar. Döneyim siz görün. Bu tarafta böyle bir dolabımız var. Bu tarafta banyosu. Önce bir banyoyu göstereyim isterseniz. Şöyle çok güzel. Harika. Havluları, duşu, duşakabini şekilde böyle. Şimdi bunu kapatalım. Burada eşyalarımızı koymamız için bir gardırobumuz var. Bornozlarımızı ve terliklerimizi bırakmışlar. Poşetimizi, ayakkabı çekeceğimizi. Bu tarafa şimdilik hemen askılarımızı, asılacaklarımız konacak. Çantalarımız var böyle, sırt çantalarımız bir şekilde yerleşecek. Burası bavulumuz şimdilik burada. Burada ne var acaba? Boş bir çekmece. Şöyle. Burada hemen televizyonu, aynası. Burada mini barı. Küçük bir mini barı var. Siyahmış o da. Çok güzel. İçinde minik minik içecekler ve içkiler, bir şeyler var. Hmm, kahvemiz var sanırım. Bu sanırım ne bu? Aa, şarapmış. Bu şarapmış. Şarap varmış. Bir kettle'ımız, iki kişilik fincanımız, içme suyumuz bu şekilde. Hmm, bu şekilde de ben. <laughs> Şimdi yataklarımıza gelince şuradan şöyle göstereyim. Hemen böyle komodinimiz. İki tane tek kişilik yatağımız, pufları var.
Bayıldık biz bu yataklara. Göz kırpan bayanla bir bay yastığı. Şöyle burada da küçük bir oturma grubu var. İki kişilik masası, kahvelerini içerken ve en güzeli de, hepsinden güzeli de şuradaki manzara. Otelimiz Tuna Nehri'nin kıyısında. Boydan boya Tuna Nehri. Karşı taraf, karşı kıyıda Romanya. Tuna Nehri sınır sayılıyor burada. Ve burası da şöyle Rusçuk'un bir kısmı görülüyor. Küçük bir kısmı. Kısmet olursa çekim yapabilirsem sizlere e, çekim yaparım. Bol bol inşallah. Nasipse. Evet arkadaşlar, güzel odamız böyle bizim. Şimdi biz hemen eşyalarımızı yerleştirelim. Bir dakika, sizi kendime çevireyim. Şimdi biz hemen kendimizi dinlendirmek için önce eşyaları yerleştireceğim. Ondan sonra şöyle bir üzerimizi soyunup döküneceğiz. Bir duşumuzu alırız. Biraz bir iki saat dinlenmek istiyoruz. Çünkü çok uzun bir yoldan geldik. Ve geldiğimiz gibi de girmedik. Otelimizde saat ikide giriş yapılıyordu. ikiye kadar da yapılacak böyle bir imza atılacak, evrak düzenlenecek bir kısım işim vardı. Fakat daha da var. Onları da diğer günlerde sanıyorum yapacağız. Bir mülakata katılmam gerekiyormuş. Mülakata katılacağım eğer ayarlanabilirse tarihi. Olmazsa bakacağız artık nasıl olacağını. Böyle e, arkadaşlar, şimdilik size hoşçakalın diyeyim. Dinlenelim ve ondan sonra tekrar bir arada olalım. Arkadaşlar biz uyuduk, uyandık ve kendimizi dışarı attık. Üzerimizi değiştirdik. Güzel bir toparlandık. Şimdi böyle bir dolaşacağız. Hem akşam serinliği de düşmüş artık. Daha bir e, güzel. Bir bakacağız nerede ne var. Ne yiyebiliriz. Kendimize yemek bakacağız. Sokakta keman çalan birisi var. Size onu çekeyim birazcık. Bak bak bak.
Yürüyoruz, yürüyoruz. Bir türlü park bitmiyor. Her yer park burada arkadaşlar. Her yer. Her yerde insanlar köpeğini gezdiriyor, bisikletini kullanıyor çocuklar. Bitmek bilmeyen parklar yapmışlar burada. Tam ben size söyleyeyim mi? Emekli şehri. Emekli olacaksın, burada yaşayacaksın. Geniş, düzlük ve yeşillik bir yer. Harika. Şöyle hep park, hep park, hep park. Bitmeyen park. Bisiklet yolu. Yolun kenarında bakın araba gidiyor. Bisiklet ve yala, yaya yolu.
Geliyor şimdi bak. Kenara çekil adam.
Böyle çok güzel. Sadece yayaları, yürüyenleri düşünüyorlar. Yola kendini atman yeterli. Anında bütün trafik duruyor. Bisiklet için yeşil ışık. Yani bunu özellikle oğlum için çekiyorum. Yayaya da yeşil ışık. Hadi gel. Ay kırmızı.
Şey bak. Kilise hatırlıyor musun? Bak bu kiliseyi gezebiliriz dedi kadın. Buradan böyle gittik, A V M şurada bir yerde. O tarafa doğru gidelim mi? Orada market olabilir.
Bilmiyorum. Biz beklediler. Biz gitmeyince yürüdüler. Kırmızı yanmasına rağmen beklediler. Gel geçelim, boş ver. Burada böyle parkın içinde şehirde bir kilise gördük. Bizi karşılayan arkadaşın gösterdiği bir kilise. Geçen hafta torununa burada vaftiz yapmışlar. Çok güzel. Harika. Şöyle. Çeşme. Burada da çeşme var. Her yerde çeşme. Arkadaşlar yemek için rezervasyon gerekiyormuş. Biz şimdi burada bekliyoruz. Önümüzde bir aile var. Onlar oturacak ilk kalkanın yerine, sonra biz. E, yarın geceye rezervasyon oluyorsa tekrar yaptırmayı düşünüyoruz. Bakalım. Izgara salonu. Siparişimiz geldi arkadaşlar. Biz tavuk menüsü e, almayı tercih ettik. Böyle e, sebze sebze ızgaralı içeceğimiz, sarımsaklı peynirli ekmeğimiz ve güzel salatamız. Salatamızda şopska salata tercih ettik. Şimdi afiyetle soğumadan yemeklerimizi yiyelim arkadaşlar.
Yeter herhalde.
Kahvemizi sipariş verdik. Hemen böyle ben kendime çok güzel bir vişneli cheesecake sipariş ettim. Kızım da çikolatalı bir tatlı kendine sipariş etti. Harika. Kahvesiyle birlikte. Şu binanın güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel ve eski bir bina. Çok hoş. <laughs> Herkes yatmaya gitti sanırım. Kimseler kalmadı. Sadece yemek yiyenler ve şöyle <laughs> biz. Görüntünün güzelliğine hayran kaldım ya şu binalara. Böyle güzel. Havuzda su hala akıyor.
Çok güzel ışıklandırmışlar anne.
Evet, çok güzel. Şimdi daha güzel oldu. Bir, bir rüzgar çıktı. Harika. Şu ileri mi gideceğiz?
Hı, gidelim.
Arkadaşlar şu binaların güzelliğine şöyle geriye doğru çıkayım da. Hmm. Ne kadar güzel. Bunları gündüz çekmek var. Gündüz kim bilir nasıl güzeldir. Harika. Çift taraf karşılıklı. Hep böyle binalar. Çok eski.
Burası satılık herhalde anne.
Sanıyorum satılık, almak isteyen arkadaşlara duyurulur. <laughs> İrtibata geçiniz. Çok hoş binalar. Eski yapılar. Aslında bunları restore edip tekrar kullanmaları lazım. Tarihi binalar. Otel. Hesburger'miş, otel değil. Burger salonu. Ya. Neymiş burası?
Banka yazıyor.
Hmm. Bankaymış. Ah, rüzgar ne güzel. Şimdi yine döndük dolaştık çevreden o meydana çıkıyoruz sanırım. Öyle. Evet arkadaşlar, şimdi biraz sessiz konuşacağım. Kızım yattı uyudu. Rahatsız etmeyeyim. Bugün böyle ilk günümüz biraz yorgun geçti. Gündüz biraz uyuduk, dinlendik. Gece de akşam yemeği için dışarı çıktık. Hem de şöyle bir tur attık, gezdik. Biraz etrafa bakındık. Sabah da ilk önce otele girmeden önce Yabancılar Şube Müdürlüğü'nde yapılması gereken e, evraklarım vardı. Gittik, onları yaptık. Beni karşılayan firmadaki elemanla birlikte e, imzamı attım. Fakat e, söylediğim gibi çarşamba gününe de yapılacak işlerimiz var. Bakalım nasıl olacak bir gün sonra için. Şimdi bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Ben hemen yatacağım. Hızlıca e, uyuyacağım ve biraz daha dinleneyim. Sabaha yine tam gün, bütün gün canımız ne isterse onu yapacağız, gezeceğiz, dolaşacağız ve Rusçuğu daha iyi tanımaya çalışacağız. Hep birlikte inşallah sizler için de çekmeye çalışacağım. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Daha güzel vloglarda bir arada olabilmek üzere. Hoşça kalın diyeyim. Sevgiyle kalın. Kendinize çok iyi bakın.